Yürü, geldiğin yolda senin için işaretler var. Attığın her adımda sana eşlik ediyor destanlaşan hatıralar. Biliyorsun, bir tarihe tanıktır bu duvarlar. Üstüne umudun gölgeleri yansır. Geceleri uyumayan, gündüzleri oturmayan, iki eli göğe açılan annelerin duaları yankılanır. Ve çocuk belleklerine kazınır. Hürriyet yahut esaret, yaşam veya ölüm bir tercih değildir. Çünkü her defasında yeniden uyanışa açılır bu kapı. Bu kapıdan yürünür geleceğe. Amansız bir cenk varken şah damarında kırar boğazına uzanan demir parmakları. Çanakkale'den Kocatepe'ye, İstiklal kurşunu kuşağında tarihe yazar adını. Çağların nefesiyle doğuya, güneşin iziyle batıya, serin rüzgarlarla kuzeye, suyun kokusuyla güneye yürür. Selanik'in dar sokaklarından bir milletin yeryüzü genişliğindeki sinesine, çocukluk yıllarından çağlara uzanır. Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Selanik'teki doğup büyüdüğü ev, Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından tüm hatırası korunarak ruhuna uygun bir şekilde restore edildi.